Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz? Tabii ki de tabletimde ne var? Arkadaşlar tabletim Lenovo. Kuzenim Nehir'in de var. Şimdi arkadaşlar giriş böyle. Bir dakika hemen şifremi gireyim. Evet arkadaşlar böyle giriş. Sonra arkadaşlar bunlar var. Zaten herkeste vardır. Arkadaşlar burada oyunlarım var. Bir dakika. Burada. 3 tane oyunum var. Arkadaşlar futbol oyunu indiriyorum. PES. Güzel dediler sınıf arkadaşlarım. Ana ekran görüntüsü böyle. Şimdi arkadaşlar önce şuna girelim. Arkadaşlar zaten bunu herkes bilir. Böyle arkadaşlar bayağı iyi. Böyle atıyorsunuz ediyorsunuz. Neyse arkadaşlar buradan hemen çıkalım. Evet arkadaşlar. Sonra şu var arkadaşlar. Brawl Stars. Onu herkes bilir arkadaşlar. Onu oynamayacağım da karakterlerimi göstereyim hemen. Bir dakika. Şöyle açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada kulübüm falan var. Arkadaşlar da bir sürü. Sonra arkadaşlar bir dakika, dükkandan bir şey gelmiş. Arkadaşlar kupam da böyle.
Bir dakika arkadaşlar, internet biraz yavaş çekiyor da. Sonra arkadaşlar burada kostümler falan var. Kupamı göstereyim. Kupam böyle arkadaşlar. Sonra kulüp falan da vardı arkadaşlar. Onları boş verin. Karakterlerim 39 tane. Şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ve şu karakteri açıyorum. Bakın. Karakteri açacağım arkadaşlar. Çok az kaldı. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'tan da çıkalım. Evet arkadaşlar. Spotify var. Evet arkadaşlar böyle. En son dinlediğim şarkı böyle buymuş. Böyle. Çıkalım. Sonra arkadaşlar YouTube'a girelim. Evet arkadaşlar, abonelikler. Şöyle. Sefa Kındır, BYK. İbrahim Yıldız, Kuzenim Nehir ve ben. Bunlara aboneyim arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bunlara aboneyim arkadaşlar. Çıkalım.